Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Allah'ım ilmimizi, imanımızı ve anlayışımızı artır. Allah'ım öğrendiklerimizi hayatımızın her deminde uygulama hususunda irademizi, gücümüzü artır. Allah'ım kameralara konuşuyoruz. İnşallah en kısa zamanda mümin kardeşlerimizin gözlerinin içine bakarak konuşmayı da bizlere nasip eyle. Değerli kardeşlerimiz, seyredenlerimiz, ahlakın özü, dilin afetleri, zan, iftira ve yalan ile ilgili kısaca zamanımızın el verdiğince temas etmeye çalışacağım. Ahlakın özü bugün bütün ahlak felsefelerinde Peygamber Efendimizin bin dört yüz sene önce belirttiği bir hadis-i şeriftir. Kendi için istemediğini kardeşin için de istememek. Kendin için istediğini kardeşin için de istemek ve burada kalmayıp bunu aynı zamanda uygulamak. Ahlakın özü bu. Kendimiz için neyi istiyorsak başkaları için, hatta diğer varlıklar, diğer canlıların da yerine koyarak, kendimizi onların yerine koyarak onlar için de istemek ve yapmaya çalışmak. Kendimiz için istemediğimiz şeyleri de başkaları için, başkalarının yerine koyup başkalarına da yapmamak. Bu bağlamda, konumuz bağlamında ahlak, dille ilgili olan kısımlar ise yalan, iftira, zan, gıybet gibi durumlar ise evvela kalple ilişkilidir. Her ne kadar dille ilişkiliymiş gibi gözükse de kişi kalbinden e, ne varsa dışarıya o sızar der büyükler. Kalbimizde olanlar, kalbimizden geçenler, iç halimiz, ruh halimiz, kalp halimiz bir şekilde lisanımıza, davranışımıza, sözümüze yansır. Dolayısıyla evvela kişi kendi iç alemini, ruhsal alemini, kalp alemini temizleyip kendiyle baş başa kalıp kendini bir gözden geçirip davranırsa eğer, yani bu hadis-i şerifi uygulamak da kolay hale gelir.
Evvela el-emin olan bir peygamberin ümmetiyiz. Daha peygamber bile değilken, peygamberlikle vazifelendirilmemişken bütün toplum kendisine el-emin sıfatını vermiş. El-emin olarak çağrılmış olan bir peygamberin ümmetiyiz. Dolayısıyla bizlerin birinci hasletimiz emin olmak, güvenilir olmak olması lazım. Eminliğin, güvenilirliğin, müminliğin tam karşısı, en uzağındaki hal hali ise münafık hali. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alametül münafiku selasetün ve izâ ve'ade ahlefe ve izâ haddese kezebe ve izâ tümine khâne buyuruyor. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan konuşur. Söz verir ama sözünde durmaz, sözünden cayar ve emanete ihanet eder. Bir başka hadis-i şerifte buna ek olarak hasmına karşı düşmanlıkta aşırıya gider, haksızlık yapar, haddi aşar anlamında bir ekleme de vardır. Ve o rivayette buyuruluyor ki kim de bu hasletler varsa, tamamı varsa o kişi tas tamam, katıksız münafıktır. Allah hepimizi katıksız münafık olmaktan muhafaza eylesin. Müminin en uzağındaki, en uzağındaki hal olan bu nifak halinden Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Kişi emanet, güven, güvenilir olmak deyince sadece yalan söylememek değil, içinin dışının, sözünün ve eyleminin, fiilinin bir uyum içerisinde olması, yani tam bir ihlas ve samimiyet içerisinde olması gerekir. Münafığın tam karşıtındaki hal, ihlas ve samimiyet hali. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme din nedir diye sorulduğunda üç kez et-dinun nasiha, et-dinun nasiha, et-dinun nasiha buyuruyor. Din samimiyettir, din samimiyettir, din samimiyettir. Yani samimiyet bir üç yaşındaki çocuk saflığında olduğu gibi olmak, içinin dışının bir olması, kalbiyle, sözüyle, fiili arasında herhangi bir zıtlık, uyumsuzluk olmaması, her neyse o olması, Mevlana'nın tabiriyle olduğu gibi görünmesi, göründüğü gibi olabilmesi. İşte Yalan söylememenin ötesinde gerçekleri gizlememek, kendi içinde başka, dışında başka olmamak, saf üç yaşındaki bir çocuğun saflığında, samimiyetinde, duruluğunda olabilmek. İşte gerçek, kamil müminlik bu. Değerli kardeşlerim, zaman kısa olduğu için, konum da uzun olduğu için bir diğer konu, konu ise gıybet. Kur'an-ı Kerim'de gıybet kadar tiksindirici bir tarif yapılmamıştır bir eylem için, bir fiil için. Ölmüş kardeşinin etini yemekle eşdeğer görmüştür Allah Celle Celaluhu gıybet etmeyi. Yalan ise söylediğimiz, birisi hakkında konuştuğumuz, birisinin arkasında konuşmalarımız gerçek ise gıybettir. Yani var olan bir şeyi tasvir etmişsek, var olan bir şeyi anlatmışsak, hakkında konuşmuşsak bu gıybettir. Ama olmayan bir şeyi, olmayan bir şeyi söylemişsek, o kardeşimiz hakkında, o insan hakkında olmayan bir şeyi dile getirmişsek, bu iftiradır. Yani yalan gıybet, yalan karışmış gıybettir. Daha da tehlikeli, daha da kötüdür. Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri çocukken gece kalkıyor teheccüde, bakıyor etrafında herkesler uyuyor, kendisi uyanık. Babacığına diyor ki, babam keşke diyor şu insanlar da kalksalar da iki rekat namaz kılsaydılar. Sadi Şirazi Hazretleri'nin babası diyor ki, ah evladım diyor, keşke sen de uyusaydın onlar gibi. Keşke sen de uyusaydın da başkalarını çekiştirmenin günahını yüklenmeseydin. Bu çekiştirme hali gıybet ama kişi burada yeri gelmişken gece kalksa, teheccüde kalksa, bir zikre kalksa, bir ibadet yapsa, Kur'an-ı Kerim okusa ve aklından geçirse sadece, herkes yatıyor, ben ayaktayım. Herkes yatıyor, uyuyor horul horul, ben Rabbimle baş başayım diye içinden geçirse bu sefer gıybet olmaz. Bu da kalbi bir hastalıktır, bu da ucuptur. Kişinin kendisini üstün görmesi, başkalarından üstün görmesi, kibrin gizli hali oluyor.
Yine bir diğer hastalık, zan hastalığı. Yine Hucurat Suresinde Allah inne zanne la yuğni minel hak diyor. Zan haktan bir şey ifade etmez. Zan haktan bir şey ifade etmez. Dolayısıyla kişinin başkasından duyup aktarması ona yalan olarak yeter diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Araştırmadan, kaynağını soru araştırmadan duyduğu şeyleri başkalarına nakletmesi, anlatması, yayması bir kişiye yalan olarak yeter diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla yine Hucurat Suresinde Rabbimiz bir haber geldiğinde, bize bir haber ulaştığında, hele hele bu haberi ulaştıranlar fasık birisi ise bunun arkasını araştırmadan o habere itibar etmememizi, yaymayı bırakalım, itibar bile etmememizi ifade ediyor. Yine temel bir hukuk kaidesi, evrensel ahlak kurallarından birisi, kurallarından birisi de şudur ki, bir kişinin suçluluğu subut bulmadıkça, sabit olmadıkça o kişi masum kabul edilir. Dolayısıyla biz bilmeden, etmeden bir başkalarını daha yargılamak, hüküm kesinleşmeden bizim onlar hakkında ileri geri konuşmamız, ileri geri konuşmasak bile kalbimizde bir hükme varmamız da doğru olan bir davranış değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir mümin geliyor. Ya Resulallah, bana bir söz söyle, ben onu yapayım ve cennete gideyim, kurtuluşa ereyim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, Allah'a iman et ve dosdoğru ol, cennete gidersin. Sahabe-i kiram ısrar ediyor. Daha zor bir şey bekliyor, daha çetin bir şey bekliyor belli ki. İşte malının tamamını Allah yolunda ver, anneni sırtında hacca götür filan gibi bir şeyler bekliyor herhalde ki. Tekrar soruyor Allah Resulüne. Allah Resulü diyor ki Allah'a iman et ve dosdoğru ol, cennete gidersin. Üçüncü kez e, sorduğunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeniden aynı cevabı veriyor. Allah'a iman et ve dosdoğru ol, cennete gidersin. Bu videoyu seyreden hiçbir kardeşimiz cennete gitmek istemiyor olamaz. Kurtuluşa ermek istemiyor olamaz. O zaman kurtuluşun formülü Allah'a iman ve dosdoğru olmak. Özümüzle, sözümüzle, halimizle, tavrımızla, her bir halimizle Dost doğru olmak, içimizin dışımızın bir olması, yaptıklarımızın, ettiklerimizin kalbimizde karşılık bulması, kalbimizde olanların olduğu haliyle utanmayacağımız, başkalarına mahcup olmayacağımız şeyleri kalbimizde yaşamamız ve dışarıda da o şekilde olabilmemiz. Konumuzu toparlayacak olursak, ahlak, kendin için istediğini başkası için de istemek, ahlakın özü kendin için istediğini başkaları için de istemek ve başkaları için de yapmaya çalışmak. Kendimiz için istemediğimizi başkaları için de istememek ve yapmamak. Bu insan olabileceği gibi kendimizi diğer canlıların yerine bile koyarak bunu gerçekleştirebiliriz. Yani bir köpeğin yerine, bir eşeğin yerine, bir sokak kedisinin yerine bile kendimizi koyup o şekilde davranabiliyorsak eğer, o şekilde hareket edebiliyorsak ahlaki davranışın zirvesindeyiz demektir. Herkes bunu kendisi çek edebilir, kendisi bunu testini de yapabilir. Yalanla ilgili duyup duyduğumuz şeyleri başkasına aktarmamız bize yalan olarak yeter, artar Allah Resulü'nün ifadesiyle. Başkasıyla ilgili var olan bir davranışı, olan bir davranışı tasvir etmemiz, dile getirmemiz gıybet oluyor. Olmayan bir davranışı ifade etmemiz, emin olmadığımız, net olmayan bir davranışı dile getirip ifade etmemiz ise iftira oluyor. Allah bizi muhafaza eylesin. Gıybet, Kur'an-ı Kerim'de ölmüş kardeşimizin etini yemek gibi bir tanımlamayla, bir tasvirle ifade ediliyor ki Rabbim bizleri muhafaza buyursun böyle bir nitelikten, böyle bir hal ve davranıştan. Yine kovuculuk yapmak, dedikodu yapmak, başkalarına yaymak da Allah'ın ve dinimizin kesin olarak yasakladığı davranışlardandır. Rabbim evvela kalbimizi arındırmayı, özbenliğimizi temizlemeyi, kendimizin farkına varmamızı bizlere nasip eylesin. Rabbim kalbimizi güzelliklerle doldurduktan sonra halimiz, tavrımız ve lisanımızla güzellikleri yayan, güzellikleri çoğaltan müminlerden eylesin. Ramazan-ı Şerifimiz hayırlı olsun yeniden. İnşallah tez zamanda, en kısa zamanda gözlerinize bakarak konuşabilmeyi de Rabbim bizlere nasip eylesin. El Fatiha.